Her, her, her kitabı arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi zamandan kazanmamız için bugün bugün ayın kaçıdır efendim?
yirmi dokuz.
Ay, yirmi dokuz. Bugün e, yirmi dokuz e, Mayıs iki bin on üç. Şimdi A-NATUREL tüy yok edici farkını size gösteriyoruz. Burada tüyün nasıl az olduğunu, burada çok olduğunu gösteriyor. Şimdi ağdan alıp daha sonra size göstereceğim farkı. Evet, çekim yap. Gel diğer tarafa gel gel. Gel gel şunu çek. Çek. Yaklaştırsana kamerayı. Canım yaklaştır kamerayı, yaklaştır, yaklaştır. Yaklaştırsana onu. Yaklaştır. Ha. Başkanım kamera kaydı var. Sessiz olalım he. Şimdi gel. He başkanım, şimdi gel bu tarafa gel. Gel buraya çek, gel yaklaş, yaklaş. Yaklaş bak, farka bak, evet.
Oğlum adını çekin, adını adını.
Arkadaşlar kayıttayız şu anda, bizi milyonlar izleyebilir. YouTube'a atıyoruz. Bak burada tüy biraz daha fazla. Tüy burada biraz daha fazla var.
Ortak düzenlediği bir fetih etkinliği için başkonuk olarak davet edildim.
Bir de ağdayı kaldırırken o farkı göstereceğiz.
Ne yaparsınız yapın, biz zaten yıkacağız. Tamam, biz de direneceğiz.
Aylardır zaten çekimler vardır. Bir de beş ay önce bana e, eski videolara bakılırsa benim bu efendim yanak kesimdeki tüy olmayan şey de belli olur.
Peki.
Eski videolara bakılırsa.
Adını abdest seni kes.
Şu, şu anda bunu böyle yapacağız.
La bir makarna yapıyor.
Çekim yapıyoruz. Ağdanın daha kurumasını bekleyeceğiz burada.
La bir kamçı ver.
He.
Bekleniyordu. Orkun Önde şu anda Taksim'den karşımda. Orkun.
Çek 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 çek, burayı çekme. Burayı çek. Biraz gel, e, abiyi çekmeden kuaförü çek. Git başkanı çek. He.
Serdar, eylem halen devam ediyor. İş makineleri ise çalışmıyor.
O şeyi çek, ödül müdürleri çek.
Hatırlayacaksınız. Dün buradaki grupla polis arasında gün boyu arbede yaşanmıştı.
Kuaför madalya almış.
Ancak bugün düne göre oldukça sakin geçiyor.
Tamam mı? Çok kaldı.
Bunun nedeni ise bugün gün boyu iş makinelerinin Gezi Parkı'na girmemiş olması.
He.
Hatta o iş makinelerinin bu Gezi Parkı'nda yıkmış olduğu duvarlarda, yani yarım bırakılmış bir şekilde halen duruyorlar ve o yıkım sırasında zarar gören ağaçların yerlerine yenisini dikim çalışmaları devam ediyor.
Gel yavaş yavaş gel. Hemen kaldırır mısın? Ha, gel canım gel. Yavaş sallamadan kıpraşmadan gel. Haberime dediğimiz de efendim bir kuaförde işte bir berber arkadaşın çırağı yani.
Halen de Gezi Parkı'nın farklı noktalarında devam ediyor.
Diyelim he.
Çok büyük bir kalabalık var şu an Gezi Parkı'nda ve bu alanı algılıyor.
Reklam yapıyor bu arada. Şimdi gel canım gel, yaklaştır buraya. Heh, yaklaştır.
İşte çadırlar burada. Herkes farklı ayakta bekliyor.
Şimdi burada ağdayı kaldırıp A-NATUREL tüy yok edicinin etkisini sizlere kanıtlayacağız.
Gruplar var. O grupların ellerinde müzik enstrümanları var. O enstrümanlarla müzik çalıyorlar, şarkı söylüyorlar.
Burada fazla ağda dur, atma bunu. Burada bak tüy var değil yok, az var.
Zaman zaman da sloganlar atıyorlar.
Yani hala gerçekten büyük oranda azalma var.
Ancak buradaki eylem diğer bildiğimiz, alışık olduğumuz eylemlerden biraz farklı.
Şimdi buraya göstereceğiz.
Çünkü bu eylemin sonu yok. Peki ne zaman bitecek buradaki eylem?
Oy.
Büyükşehir Belediyesi bir açıklama yaptı.
<laughs> Bu arada milyonlara karşı korkak şimdi yine gözüküyoruz.
Gezi Parkı'ndaki yıkımın, Gezi Parkı'nda A V M yapılmasıyla hiçbir alakası yok dedi.
Bak farkı bakın arkadaşlar. O telefonu susturur musun ya? Fırça geliyor.
Tamamıyla Taksim'in yayalaştırma projesinin bir ayağıdır dedi.
He.
Sadece beş tane ağaç sökülecek. Onlar da zarar görmeyecek.
A-NATUREL tüy yok edicinin farkı. Bak buna bakın, farka bakın.
Ardından da Gezi Parkı'ndaki farklı noktalara dikilecek dedi.
Burada bu ağda şey efendim tubara değil mi?
Ancak buradaki grubu bu açıklama tatmin etmedi.
O ağdayı da bir görebilir miyiz?
Biz gün boyu buradakilerle
Ağda kutusunu bir alabilir miyiz?
Kutu yok bizde şu anda.
konuştuğumuzda buradan ancak bir şartla ayrılacaklarını söylüyorlar.
Bayağı kutu yok tubera. Ağdayı da tubera. Şimdi arkadaşlar söylemek istemiyorum.
O da mahkemeden Gezi Parkı'na hiçbir kazma vurulamayacağıyla
Yalnız burada tüy yok edici losyon niye yok?
Müşteriye verdik hep.
Müşteriye vermiyor.
ilgili bir yazımın gelmesi.
Ya bunlar parayı görseler hemen kaçarlar.
O yazı gelmeden buradaki grup eylemine devam edecek.
Tüy yok edici losyon burada vardı. Şimdi söyleyecektik.
Yani özetle yarını Ama burada Gezi Parkı'nda bizi devam edecek Serdar.
Yok. Tüy yok ama tüy yok edici e, losyon da yok. E, yirmi dokuz Mayıs iki bin on üç e, çekimi de bugünlük böyle.
İstanbul Ok Meydanı'nda bugün yine kentsel dönüşüm arbedesi çıktı.
Eski videolara bakıp yanağımızdaki tüyleri nasıl azaldığını sizlere e, kanıtlamıştık daha önce.
Başbakan Erdoğan semte Okçular Tekkesi'ni hizmete açarken birkaç saat önce de polis ve maskeli gruplar arasında çatışma vardı.
Bugünlük de böyle efendim. Canlı canlı, natürel, doğal görüntülerle sizlerle olmakla şeref duyarız efendim.